Yüzyıllar önce bir dahi vardı. Leonardo da Vinci. Da Vinci, kendi kendine çalışan makinelerin hayalini kurdu. O dönemin insanları için bu fikir, gerçeklikten öte bir masaldı. Ancak insan zihni, hayalle hakikat arasına köprüler kurmaya devam etti. Ve bugün Da Vinci'nin düşlerini aşan bir çağdayız. Şimdi bilim insanları enerjiyi sonsuz bir süre boyunca sağlayabilecek yeni bir güç kaynağını keşfetmeye hazırlanıyor. Elmas piller. İnsanoğlu tarih boyunca doğanın sırlarını çözmeye, hayal gücünü gerçeğe dönüştürmeye çalıştı. Yenilenebilir enerji kaynakları üzerine yapılan çalışmalar bu çabanın modern meyvelerinden yalnızca birkaçı. Ve şimdi bilim dünyası bambaşka bir kapının eşiğinde. Elmas pillerin çağı. Bu teknoloji bugüne dek geleneksel bataryaların ulaşamadığı alanlara hayat taşıyabilir. Özellikle kalp pilleri ve beyin pilleri gibi hayati tıbbi cihazlarda. Bugün hastaların vücuduna yerleştirilen piller lityum, iyon veya gümüş, çinko gibi kimyasal bazlıdır. Zamanla tükenirler ve değiştirilmek zorundadırlar. Bu da hastaların tekrar tekrar ameliyat olmasına neden olur. Her biri risk, her biri yeni bir iyileşme süreci demektir. Elmas pillerse bambaşka bir ihtimali doğuruyor. Yüzlerce, hatta binlerce yıl boyunca enerji üretebilecek piller. Tek bir operasyon, bir ömür boyu kesintisiz yaşam desteği. Peki nasıl? Bu piller radyoaktif izotopların beta bozunumu sırasında yayılan parçacıkları kullanır. Beta parçacıkları çevredeki yarı iletken malzeme tarafından yakalanır ve elektrik akımı oluşturur. Bu sürekli döngü sayesinde enerji hiçbir zaman tükenmez. Nano elmas yapılar insan vücuduyla uyumludur. Beta radyasyonu insan sağlığına zarar vermeyecek düzeydedir ve elmas kaplamalarla tamamen izole edilebilir. Bu piller toksik madde içermez, doğanın kendisinden ilham alır. Henüz geliştirme aşamasında olmasına rağmen elmas piller insanlık için büyük umutlar vaat ediyor. Gelecekte batarya değişimi tarih olacak, kalp atışlarımız daha uzun, daha güvenli bir geleceğe ritim tutacak. Üstelik bu teknoloji yalnızca tıbbi cihazlarla sınırlı değil. Uzay araştırmalarında uzun süreli enerji ihtiyacını karşılamak, nükleer atıkları güvenli enerji kaynaklarına dönüştürmek ve günlük yaşamda enerji depolama sistemlerini devrim niteliğinde değiştirmek. Hepsi elmas pillerle mümkün olabilir.
İnsanın keşfetme arzusu, hikmeti arama sorumluluğunun bir tezahürüdür. Yüce Allah, kainatı ince hesaplarla hassas bir düzen içinde yaratmıştır. İnsanı ise bu mükemmel düzeni anlayacak ve keşfedecek bir akılla donatmıştır. Elmas piller üzerine yapılan çalışmalar, ilmin ve hikmetin keşfi yolunda atılmış yeni adımlardan biridir. Ve bu adımlar, hayalle gerçeğin birbirine dokunduğu yerde yeni bir çağın habercisidir.
Her şey bir damlayla başlar. O damla sızıntılar yol alır, büyür ve insanlığa nice faydalı çağlayanlara dönüşür. Bu bölümümüzde de Çağlayan Dergisi'nden seçtiğimiz bir makaleyi ele aldık. Eğer bu video ilginizi çektiyse lütfen kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.